Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Arkamızda gördüğümüz araç Renault Master. Hem trigerli hem dişlili motor. Yağın içinde dişliler birbirleriyle paralel çalışıp senteyi ayarlıyorlar. Geri kalan devamını da triger kayışıyla birlikte e, tamamlıyor. Sentenin alt kısmı dişli, üst kısmı triger kayışlı, zincir değil ve bu arabanın motorun içinden çatır çutur ses geliyor. Gelen ses de arkadaşlar dişlilerin içinden geliyor. Kemal Ustam şimdi arabanın içine girecek. Aracı boşa alıp el freni çekecek, çalıştıracak. Sesi size duyuracağım. Arabanın ee, güneşli tarafında bir yerde ses gelince en yakın bir tamirciye git demiştim. Araba yatak sarmış, motoru yemiş, otuz bin lira masraf var demişler. Ben bu arabayı arkadaşlar önce sesini dinledim dün akşam. Dün akşam kurtarıcıyla geldi. Sonra arabayı içeriye aldım. Aracın sahibi yok burada. Şu anda sabah saat dokuz arkadaşlar. Ee, bu aracın sesini size duyuracağım. Kemal Ustam direksiyonu sağ yapar mısın? Sağ yap, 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 yap. Çalıştır aracı. Aracın volant dişisi de mi bozuk? Gaz ver. Tamam. Stop et. Motorun alt kısmı komple dişli bu araçlarda. Dişli kısmından çatır çutur ses geliyor.
Aldım. Az kaldı da. İsmail abi. Şey zaten. Şey çıktı zaten de. Bir levye getireyim abi. Levye, lev, levye lazım bir de.
Levye var mı orada Kemal? Le şu levye bak, o arabanın öbür tarafında.
Heh.
Bulduk mu Star?
Kitleme boşa çıkmış ya, ondan çıkmıyor Mustafa. Şunu yap istersen.
Çıkmış mı?
He, kitleme boşa çıkmış. O dayanıyor dişliğe.
Ha.
Çevir dayımı kurtarınca
İsmail abi. Şunu da sökelim. Dur. Diğer de delik. Şunu da sökelim. Komşular görsün görüyor. Zaten. O niye çıkmıyor biliyor musun abi? Şimdi çıkar. Ha. Bakalım da.
çevir dayımı bir çevirsene.
Şu dişlinin bir tanesi kırık ya. Oradan da bir şey yok ya.
Pompanki de kurumalı ya.
Vallahi.
Şurada bir tane dişli kırık. Ama o bir tane kırık ses yapar mı bu kadar?
Karşılığı neresi? Karşılığı belki.
Karşılığı bu. Çatır çutur yapıyor.
Ömer abi. Vurmalı dişliyle o dişliden bir tane alacak abi. Bunda bir şey yok ya.
Ne varsa şu kurumalı dişli de var.
Vurmalı dişliyle o şey.
Yüzde bir milyon bunda var o ses.
İçindeki mi sesi kırık?
Hı hı. Vurmalı dişli kırık dişli alacak bir tane.
Şunda.
Bir de şu muydu o? Bir de bunu alacağım.
Ha, bunu kırık.
İkisi.
Dişleri yıkadı Hamido pırıl pırıl. Kapağı, contasını. Contası saç arkadaşlar. Sağlam çıkıyor. Yapıştırıcı sürmeden geri takıyoruz. Yağ kaçağı olmuyor bunlarda. Şimdi aracın üzerinde toparlayacağım ben bunları.
Ben oraya gitmem diyecek. Oo bu fazla buraya gelmiş, tamam yeter.
Uzun çizgi altta, kısa çizgi üstte.
Talisman aldım.
Üç tane dişliyi taktım. Devir daimi de taktım. Bu araçların devir daim pompası motorun içinde. Krank kaslarını taktığım zaman artık hepsi sabitlenecek. Şu anda üçünde döndürebiliyorum. Dördünde. Şimdi senteye getireceğim. Sabitleme krank kaslarını takacağım. Üst ön noktaya geldiği zaman motor sentede.
Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Şeyde ben bu Cengiz'in orada çalışıyorum. Yani biliyorsun. Şey, Cengiz bitti gene ya.
Tamam, ona ben, ona ben bir yağ vereyim, sana git.
Onun, onun babası orada servis arabasını sürüyor. Bak bak Zeki.
Hafif bir tornavidayla oynayıp oturtturacağım şimdi.
Benim abim oluyor da ben pek tanımıyorum. Uzak.
Allah Allah abi.
Tut.
Ahmet gel buraya. Ahmet şu buz para e, abiyle git, sana yarım kilo yağ verecek, direksiyon onu dökecek. Gel.
Yo, Muhammed gitsin dedim evine ya.
Yok yok yok.
Rahatsızım dedi, ben de gitsin dedim Kemal.
Yok gör, görünmüyor da dedim acaba yukarıda. Ahmet o dükkanın orada işi var mı?
Ön tarafın cıvataları nerede? Şey,
Aa, orada var. Bu üç tane onluk civata bu.
şunlar değil mi?
Evet.
Ben de işte dipte freni de sıkacak.
Hamid hocam, ellerinden öper. Trigeri takarken çağır beni, takalım, tamam. Tamam. Triger kayışımı taktım. Motorumu bir tur çevirdim. Aracı çalıştır. Az bir şey gaz ver. Bırak. Stop et. Çalıştır. Stop et, şarj kayışını takayım. Şimdi bütün kayışlar meydanda. Hepsi birbirinden merdane. Bas.
Bas varsın.
Gaz ver. <laughs> Nurettin, tamirciye götürdün ya hacı. Ne dedi? İçeriye alır bakar mıyız dedi.
Bir tane araba vardı içeride.
Heh.
İçeride araba vardı. Arabaları diyor çıkarıp diyor ondan sonra bakmam lazım diyor.
Anladım.
Yani içeri almadan bakamıyor.
Ayaküstü bakamadı yani.
Yok, bakamıyor.
Evet, motorumuz Hacı Bekir lokumu gibi çalışıyor arkadaşlar. Güle güle git. Parasını da söyleyelim de. Arkadaşlar, üç bin beş yüz lira dişlilere verdin değil mi çıkmacara? Ee, temizlik için e, balata spreyi kullandı. İşçiliğimizden beraber sekiz yüz lira biz Nurettin'den para aldık. sekiz yüz T L. Bu kadar yapılan işe.